Tasavvuf, tarikat İslam'da şart mıdır? Daha önce mürşidi olmayan cennete giremeyecek diye bir şey duymuştum. Ben mürşit olarak Rabbimi, Kur'an'ı ve sünneti, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seçsem cennete giremeyecek miyim? Bu doğru mudur? Bir tarikata bağlanmak ve bir mürşit seçmek zorunda mıyım? Ya da benim mürşidim camideki hocam olamaz mı? Onu örnek alsam, yol gösterici olarak ona uysam, bu konudaki düşünceleriniz, daha doğrusu İslam bu konuda ne diyor? Onu sormuşlar hocam.
Dini mübin İslam'ın üç ayağı vardır. Bunlar ilim, amel ve ihlastır. Bu üç ayaktan birinin noksan olması İslam masasının yıkılması demektir. Peki tasavvuf ve tarikat burada hangi ayaktadır veya hangi ayağı teşkil etmektedir veya buranın neresindedir? Bununla alakalı tasavvufun piri olarak bilinen, e, gerek zahiri alimlerin gerek batini alimlerin de kabul ettiği İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu'nun ifadesi üzerindeki mektubatını bunu birçok yerde dillendiriyor. Et-tarikatu vel hakikatu hadimetanil şeria buyuruyor. Yani tarikat ve hakikat şeriatın hizmetçisidir. Asıl olan şeriattır.
Şeriat.
Tarikat, tasavvuf, hakikat bunlar o şeriatı elde etmede bir araçtır, amaç değildir. Hatta e, herhalde Allahu alem kırkıncı mektup olsa gerek, birinci cildinin kırkıncı mektubunda peki şeriatın hangi ayağının e, yardımcısıdır, hangi ayağını destekleyicidir? Bu konuda da diyor ki ihlas ayağını teyit eden, hmm. ihlas ayağını sağlama almaya çalışan veya onu temine, temin etmeye çalışan bir hadimdir, bir hizmetçidir, bir araçtır. Ee, yine bu anlamda e, bazı tasavvuf erbabının e, yanlış zaamlarını da dillendiriyor İmam-ı Rabbani. Diyor ki bazı kendilerini tarikat ehli olarak söyleyen kişiler şöyle bir kanaate kapılmışlardır. Demişlerdir ki şeriat kabuktur, onun özü ise hakikattır. Oysa bu yanlıştır. Hakikat olan, yani e, öz olan şeriatın bizatihi kendisidir. Dinin bizatihi kendisidir. Tarikat veya hakikat ise ona ulaştıran bir yoldur.
Evet.
Onun teminini kolaylaştıran bir yoldur. Hatta tasavvufun tanımına bakacak olursak, tarikatın tanımına bakacak olursak şunu görürüz ki amelde kolaylığı sağlayan, itikatta da yakini sağlayan bir işlemdir. Maalesef günümüzde iki kesim görmekteyiz. Hatta bu tarih boyunca da bu böyleydi. Bir kesim tasavvuf adına, tarikat adına e, mürşit olarak kabul ettikleri kişiyi şeriatın da önüne getirerek, hmm. peygamberin de önüne getirerek ona farklı bir kimlik verme, farklı bir mahiyet verme, tarikatı amaç olmak, araç olmaktan çıkartıp amaç hale getirme.
Amaç haline.
Tabi bunların bu hali yanlıştır ki İmam Rabbani yine birçok mektubunda e, ilimsiz tasavvufun zındıklık olduğunu ifade etmiş ki bunlar da aslında bunun bir nevi örnekleridir.
Evet.
İşte bunların bu haline karşı ikinci grup ise reaksiyon tavırıyla külliyen tarikatı, tasavvufu inkar etme. Nasıl ki birincilerin bu hareketi yanlışsa bunlara reaksiyon tavırı olarak külliyen bunu inkar etmekte, tamamıyla bunun dış, dinin dışında görmekte aynı derecede ikinci bir hata olacaktır. Oysa mutedil olmak gerekir. E, nedir o mutedillik? E, tasavvuf, hakiki tasavvuf erbabının da ifade ettiği üzere e, tarikat bir yoldur. Ama amaç olan bir yol değil, araç olan bir yoldur. Ve hakikatte bizi şeriata ulaştıran, şeriatı gerçek manada yaşamayı temin eden ve hatta şeriattaki ihlas kavramı ki maalesef e, hemen hemen hepimizdeki noksan olan e, bölümde burasıdır. İlim öyle veya böyle bir şekilde temin ediliyor.
Amel de yapılıyor.
Hizmet, amel de bir şekilde temin edilebiliyor ama ihlas noktasında ciddi sıkıntılarımız var. İşte bu ihlası temin etmede tarikatın faydası vardır. Tarikat bu manada alan olarak girmiş ve hizmet olarak, hadim olarak vazife yapmıştır. Dolayısıyla bir Müslümanın gerçek anlamda mürşidi şüphesiz Kur'an'dır.
Evet.
O Kur'an'ın mütercimi olan peygamberdir. Bunda kimsenin şek şüphesi yoktur. Bunun haricinde tasavvuf alanda, tarikat alanda bir kamil mürşid edinmek demek, onu peygamberin önüne geçirmek demek değildir.
Evet.
Bilakis dediğimiz gibi o dinin üç ayağından biri olan ihlası temin etmede bir önder tayin etmek ve o önderin size vermiş olduğu tavsiyeler ile o ihlası temin edebilmede o yola girmektir.
Hı hı. Evet.
Burada işte benim işte mürşidim Kur'an'dır, benim mürşidim kitaptır, başka bir mürşide ihtiyaç yoktur veya falanın mürşidi şudur diye ayrıma gitmek bunu sulandırmaktır.
Hı hı.
Yani birinin bir tarikata intisap etmesi, bir mürşidi kamili kendisine mürşit edinmesi peygamberi devre dışı, haşa Kur'an'ı devre dışı bırakıyor anlamında değil. Hattı zatında böyle bir şey yapması ise onun için bir zındıklıktır.
Evet.
Onu ne tasavvuf kabul eder ne hiç kimse kabul etmez.
Evet.
O yüzden bu manada mutedil olarak e, kamili mükemmel mürşitler elhamdülillah vardır ki bizim şeyhimiz de bunlardandır. Böyle olduğuna inanıyoruz. E, ve bunun e, yani bunun da takipçisi aslında şudur. E, yaşantısına baktığınız zaman şeriatla paralel bir şekilde gidiyorsa bu onun kamil olduğunu gösterir.
Hı hı. Evet.
Ama biri kalkıp da tasavvuf adı altında bir şeyler söylediği halde amellerinde veyahut da söylemlerinde şeriata aykırılık varsa e, bu şeriata hadim olan tarikatın gerçek manada olmadığını da gösterir. Ama onu bağlar.
Evet.
Bu genelleştirmek doğru bir şey değildir. Maalesef günümüzde bunu görüyoruz. İşte bir takım cemaatlerin işte siyasi bir oluşum olarak çıkması, birilerinin bütün cemaatleri de aynı kefeye koyarak aynı şekilde değerlendirmesine sebebiyet veriyor. Bu da hakikaten yanlıştır ve Müslümanları üzen bir durumdur.
Hı hı.
Hatta e, Birilerinin ekmeğine yağ süren bir durumdur ki elmalarla armutları birbirine karıştırmamamız gerekir.
Evet.
Belki aynı kefedeymiş gibi durabilir, aynı sepetteymiş gibi durabilir.
Hı hı.
Ama cemaat nedir, siyasi bir oluşum nedir? Bunların arasını ayırt etmemiz de hakikaten bizim için elzemdir.
Evet.
O yüzden yani birileri kalkıp da tasavvufun aleyhine konuşması onların maalesef zavallılığını ortaya koyar.
Hı hı.
Ama tabii bu karşıta yani bunlara cevap vermenin mahiyetinde de tasavvufu dinin önüne geçirmek haşa bu da yanlıştır.
Doğru.
Çünkü dediğimiz gibi tasavvuf ve tarikat tamamıyla şeriatı hadimdir.
Hı hı.
Şeriatın hizmetçisidir. Asıl olan şeriatı temin etmektir.
Evet.
Şeriatı temin etmede bizim kanaatimiz bu bir yoldur. Güzel bir yoldur ve bunun ile kişi ihlası elde edebileceği kanaatindeyiz ve o manada, o anlamda bu yola başvurulmuştur veya başvuranlar bu şekilde devam etmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu şu demek değildir ki bir tarikata intisap etmeyen cennete giremez. Haşa, böyle bir itikat yanlış bir itikattır.
Evet.
İnsanı şeriat dairesinden çıkartan bir itikattır.
Hı hı.
Yani şeriat, e, cennet imanlı bir şekilde ahirete giden her bir Müslümanın varacağı yerdir Allah'ın izniyle.
Evet.
Tabi merhaleleri, kademeleri vardır. İşte o imanı muhafaza edebilme, o iman çerçevesinde amelimizde de ihlası elde edebilmede fayda sağlayacak, bu konuda bize hizmet edecek tasavvuftur, tarikattır.
Hı hı.
Tarikatı böyle görmemiz gerekir, bu şekilde algılamamız gerekir. Bu, bu manada da istifade etmek gerekir.
Evet.
Rabbim hakkıyla istifade edebilenlerden cümlemizi nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah.